Merhabalar çocuklar. Bugün matematik dersinde doğal sayıları karşılaştıralım konusunu tekrar ediyoruz. Doğal sayılar onluklarından başlanarak karşılaştırılır. Evet, bir önceki konumuzda da anlatmıştık. Onluklarına bakıyoruz ve karşılaştırma yapıyoruz. Örnek demiştik, şuraya yetmiş dokuzu koymuştuk. Biraz ekranı küçültürsek bize yardımcı olur. Şuraya yirmi dokuzu koyalım. Onluklarına bakıyoruz. Birlikleri eşit gördüğünüz gibi. Bakın onlukları şöyle. Onluklarda, onluklarda, onluklarda bu onluk yedi onluk bakıyorsunuz. yedi onluk. Bu iki onluk. iki onluk yirmi eder. yedi onluk yetmiş eder. Hangi sayı büyüktür? yetmiş dokuz. Her ikisinin de birlikleri eşit. Peki biz başka bir sayı yerleştirelim buraya. Şimdi bakıyorsunuz. Bir sayım yetmiş dokuz, diğer sayım yetmiş iki. Onluklar eşit. Onluklar eşit olduğu zaman onluklar devreden çıkıyorlar. Bunları sildik attık. Şimdi kim büyük? Birliklere bakıyoruz. dokuz büyük. Örneğin otuz dokuz ve altmış iki. Evet, şimdi bakın çocuklar. Onluklarına bakıyoruz. Önce onluklar. Önce onluklar. altı onluk daha fazladır. Çünkü altmış ediyor. iki tane birlik altmış iki. üç onluk ve dokuz birliği var. altı onluk büyük olduğu için bu sayı ne oldu? altmış iki büyüktür oldu. Eğer diğerlerini alabilirsem. Şimdi şöyle düşünün çocuklar. Bir otuz dokuz var, bir de otuz iki var. otuz dokuz ve otuz iki hangisi büyüktür? Onluklar eşit. Onluklar eşit olunca hemen kaldırdım. Birliklere bakıyoruz. Kim büyük? dokuz büyük. O zaman otuz dokuz büyük olan sayı oluyor. Şimdi iki tane dokuz koyduk. Bunu yerleştirdik ve doksan altı. Şöyle bakalım. Biri doksan iki, diğeri doksan altı. O, Onluklara baktım. Onluklar bana neyi kopya veriyor değil mi? Onluklar eşit. Hiç kopyalamıyorum bunlardan. Kaldırdım bu onlukları. Koydum iki, koydum altı. Birlikler bana yardımcı olsun. Olsun o zaman altı. Yani doksan iki mi doksan altı mı büyüktür dediğimde doksan altı büyüktür öğretmenim diyeceksiniz. Şimdi soruyorum size. Onluklar eşit değil. Onluklar da eşit olmayınca ne yapıyoruz? Büyük olan onluk. Büyük olan onluk kim? doksan altı. Şimdi soruyorum. Kim büyük? Evet. Kim büyük? elli altı mı? seksen iki mi? sekiz onluk büyük olduğu için seksen iki büyüktür. Şimdi sordum. Kim büyük? Tekrar sekiz onluk büyük olduğu için seksen iki büyüktür. Peki seksen yedi oldu orası. yedileri eşitledim. Kim büyük? Siz öğretmenim eşitleyin ama yediye gittiniz. Birler basamağına koydunuz. Burada oysa ki yedi onlukta. Ben yine onluğa bakıyorum. Onluk burada. Onlukta sekiz onluk büyük olduğu için seksen yedi büyük oluyor. Peki burada küçük olan kimdir çocuklar? Değiştirdim sorumu. Küçük olan kimdir diye soruyorum. Evet, küçük olan kim? Söyleyin bana. Küçük olanı bulacaksınız. Yani dört onlu olanı kırk altı. Peki şöyle yapsam. kırk yedi var, on altı var. Kim küçüktür? Tabii ki onluğuna baktım. on altı küçüktür. Peki onlukları eşitledim. Biri on yedi, diğeri on altı. Hangisi küçük? Birliklerine bakarım. Birliklerinde kim büyükse o büyüktür. Kim küçükse o küçüktür. Küçük olanı soruyor bana. on altı küçüktür. Şimdi burayı kaldırıyorum. Bu sihirli sayılar bana çok güzel her şeyi öğretiyor değil mi çocuklar? Şimdi şurada, şurada size ödev vereceğim. Ben burayı yaptım. Şurayı size ödev vereceğim. Ekranı biraz büyütelim. Şu kısmı defterinize yazacaksınız çocuklar. Ekran üzerinde değil. Hı. Bu kısmı defterinize.
dokuz on iki bin yirminin ödevi. Tamam. Haydi bakalım, burayı defterinize yapıyorsunuz. Matematik defterinize. Geldik şimdi şuraya. Aşağıdaki doğal sayıları karşılaştırınız diyor. Karşılaştıralım. on altı mı büyük, on üç mü? Birler eşit. Büyük sayının bulunduğu kutucuğu da boyayın. İstediğiniz gibi boyayabilirsiniz. Ben işaret koyuyorum. on altı büyüktür. yetmiş dört, yetmiş. Büyük olanı buluyorum. Büyük diyor sayı diyor. Bu yedi ve bu yedi eşit. dört birlikte büyük olduğu için buraya koydum. yirmi sekiz, seksen iki. Onluklara bakarım. Eşit değilmiş onluklar. Biri iki, diğeri sekiz. Hemen sekiz onluk. Birisi bir, birisi dört onlukların. dört birlik. Onluklarına bakıyorum önce. Ne yapıyorum? Burası dört. Onluklarına bakıyorum önce. doksan yedinin dokuz. Bu elli iki, bu altmış dört. Burası kırk beş, elli dört ve elli dört. Küçük olan sayıya bakıyorum çocuklar. Küçük olan sayıyı da siz defterlerinize yapıyorsunuz. Burası da defterinize yapıyorsunuz. Tamam mı? Evet, defterinize yapılıyor. Bunlar küçük ve büyüktür etkinliklerimiz. Şimdi şurada bir etkinliğimiz var çocuklar. Bu etkinliğe bir göz gezdirelim. Aşağıdaki sayılardan küçük olan grubu işaretleyecekmişiz. Şurada yirmi iki yazıyor. yirmi iki, yirmi bir. Şimdi bakalım. yirmi iki mi küçük, yirmi bir mi küçük? İkisinde onlukları eşit. Attım onluklarını. Biri iki, biri bir. Küçük olanı sorduğu için hemen işaretledim. Şimdi kırk beş ve elli dokuz. kırk beşe bakıyorum. kırk beşte onluk, bunda dört, bunda beş. Küçük olan kim? Bu. Evet, şimdi buraya geldi sıra. altıya baktım ve yediye baktım. Onluklarını önce irdeliyorum. yedi onluk büyüktür, altı onluk küçüktür. Küçük onluğu soruyor bana. Şimdi geldim bir sonraki soruya. Bir sonraki soruda ne diyor bana? Biraz daha ekranı büyütürsek daha net görürüz. Evet. Bir sonraki soru diyor ki çocuklar, aşağıdaki sayı gruplarında en büyük sayının bulunduğu elmayı kırmızıya En küçük sayının bulunduğunu da maviye. Şu kırmızı kalemi aldım elime. Mavimi de aldım elime. Ne diyor bana? En büyük sayının bulunduğu elmayı kırmızıya, en küçük sayının bulunduğu elmayı maviye dememiş, yeşile demiş. Yeşile boyayalım. Onu da küçük elmayı da yeşile boyayacağız. Haydi bakalım. Şimdi şuraya da sekiz, on sekiz, yirmi bir. Burada en küçük sayı kim? En küçükten başladık. Hadi bakalım. Hakkı geçmesin. En küçük sekiz. Boyadım yeşile. yirmi bir ile on sekiz arasında en büyük kim çocuklar? Onluklarına baktım. Biri on sekiz, biri yirmi bir. Bana yirmi birin büyük olduğu söylendi. Tamam. Şimdi geldim buraya. En küçüğü bulalım burada. yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş bir. En küçük. Hepsi eşit öğretmenim. O zaman at çocuğum onlukları. Şimdi bir mi, üç mü, iki mi? En küçük kim burada? Tabii ki bir. Bak. Şimdi kafadan yapmıyorum. Onlukları attım. Hepsi eşit ya onlukların. Şimdi onlukları atınca birlikler kaldı. bir, üç, iki. En küçük kim? yetmiş bir. Hemen boyadım yavrum. yetmiş bir. Peki en büyük kim? iki mi, üç mü? üç. Bunu da kırmızıya boyadım. Çünkü kırmızıyı, büyük olanı kırmızıya, küçük olanı yeşile diyor. Şimdi geldim buraya. Biri doksan bir, biri seksen dokuz, biri doksan. İki tane eşit var. Ama bir tanesinin onluğu daha küçük. seksen dokuz, dokuzlardan küçük. Bunu ne yapıyorum? Hemen küçük olanı yeşile boyadım. Geldi sıra büyükleri bulmaya. Büyükleri nasıl bulurum? Bu doksan var. Bu bir var. Bakın birlikleri bunun daha büyük olduğu için doksan bir daha büyük. Büyük e, rakamlarla bunları yapmak çocuklar çok daha rahat aslında. O nedenle büyük sayılarınızı elinize alın sürekli. Onlarla oyun oynayın. Büyük müdür, küçük müdür diye sorgulayın. O zaman çok daha net anlayacaksınız. Şimdi şurayı ben çok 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 büyüttüm. Size kim büyüktür, kim küçüktür söylüyorum. Ben üzerine numaralar yazarım, anlarsınız. Şimdi sayıları, aşağıdaki sayıları büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Büyükten küçüğe doğru sıralayacağım. En büyük kim burada? Büyüğü soruyor bana bakın. Büyükten küçüğe doğru sıralayalım. En büyük kim? Evet, en büyük bu. Sonra kim küçük? Bunu bir numara.
Evet. Açın defterlerinizi. Defterlerinizi yapın bu arada. Bunu en büyük numaraya yapın. Evet, bekliyorum sizi. Sonra kim? Bundan sonra yirmi dört olmaz çünkü otuz dokuz var. iki numara otuz dokuz yazdık mı? dokuz olamaz. yirmi dört var. üç numara yirmi dört. dört numarada dokuz. Şimdi şöyle de yapabiliriz. Önce ne yaparsınız? Onluklarını yuvarlak için alırsınız. Onluklardan en büyük bu olduğu için, bakın onluklardan en büyük beş olduğundan dolayı ne yaptınız? Bunu bir yaptınız. üç olan iki, iki olan üç, bunu da dörde attınız. Tamam. Şurayı şöyle biraz daha ileri çekersek rahat bakarsınız. Evet, ekrana yerleştirmek de zor bazen. Şimdi geldim kırk altı, kırk dokuz, kırk beş, kırk bir bu sorulara. Bunların, bunların sıralamasını yapalım. Sırayla, evet. Hepsi eşit. Bütün hepsinin onluklarına baktım. Ben bu işin içinden çıkabilir miyim diye düşünüyorum. Nasıl bulacağım? Bulamam. Hepsinin onlukları eşit. Attım onlukları, siz bir işe yaramıyorsunuz. Nasıl kendi kağıtlarımızda çektik aldık ya. Şimdi birliklere bakıyoruz. Birlikler bize yardımcı olacaktır. Öyle değil mi? Birlikler bize yardımcı olacaktır. Birliğe bakalım. Bu altı, bu dokuz, bu beş, bu da bir. Haydi bakalım. En büyük kim buradaki birliklerde? En büyük kim? En büyük dokuz. Hemen dokuzu yuvarlak içine aldım. Buna bir dedim. Sonra bakıyorum altı var, beş var, bir var. Hangisi büyüktür? Tabii ki altı. iki dedim. Sonra beş, üç dedim. Buna da en küçük dört dedim. bir, iki, üç, dört. Burada yanına sıralayabilirsiniz ama ben bunları sizin defterinize aynen şu şekilde yazmanızı istiyorum bakın. Şimdi bir numara kimdi? kırk dokuz. iki numara kim? üç numara dört numara. Bu şekilde yazmanızı istiyorum. Geldim bir sonraki armutların sıralanışına. Armutların sıralanışına bir bakayım. Bunda yedi var. Bunda sekiz var. Bunda yedi var. Bunda altı var. Şimdi önce en büyük onluğu bulalım. Kim en büyük onluk? seksen altı. Yazdım mı seksen altıyı? Evet. Sonraki en büyük onluk kim? seksen altı gitti artık. Sonra yetmiş beş var, yetmiş altı var. Öğretmenim bunlar eşit olduğu için bunları götürüyoruz. Peki birliklerine baktım. Biri yetmiş altı, biri altı, biri beş. O zaman yetmiş altı ikinci sırada. yetmiş altıya iki dedim. Defterinize yazarsınız. yetmiş beşe üç dedim. altmış sekize dört dedim. altmış sekiz sonradan kaldı. seksen altı. Sonra kim? yetmiş altı. Gerisini siz yazın defterinize. Şimdi sayıları, aşağıdaki sayıları küçükten büyüğe doğru sıralayınız. En küçüğünü bulacaksınız burada da. Şurada da en küçüğünü bularak devam edeceksiniz çocuklar. Biraz küçültürsem evet ekrana sığacaktır. kırk altı, altmış dört, yetmiş dört, kırk dokuz. Onluklarına bakalım. Onluklarını şöyle bir hizaya çekelim bakalım ne olmuş bu onluklara. kırk altı, altmış dört, yetmiş dört, kırk dokuz. Şimdi en büyük onluğu olan kim? yetmiş dört. Peki en küçük kim? Küçükten büyüğe soruyor bize. Küçüğü bulalım. kırk dokuz var, kırk altı var. Ha. O zaman onluklarını attık ikisinin de. kırk dokuz, kırk altı. Hangisi büyük? kırk dokuz büyük. Bundan. O zaman biz neyi yazacağız? kırk altıyı yazacağız. Küçüğü soruyor. En küçük kırk altı. Bu gitti. kırk altıdan sonra sırada kırk dokuz var. Çünkü dört onluğu var. Sonra kim var? altı onluğu var. altmış dört ve yetmiş dört. Şu ikisini de siz defterinize yapın çocuklar. Kendiniz şurayı defterlerinize. Şurası şöyle deftere yapılıyor. Ne zaman? dokuz, on, iki bin yirmi. dokuz, on, iki bin yirmide. Şimdi şurada sayı örnekleri var. Bu sayı örneklerini önce gelen ve sonra gelen diye yazmış. Biz de yazalım önce gelen ve sonra gelen. Niye bu kaynaklardan yapıyoruz? Önce onu açıklayalım. Kendi kitaplarımızdaki örneklerimiz bittiği için bunları unutmayalım diye tekrarlar yapıyoruz. Bu tekrarları yapmak zorundayız. Hani illa kitabımızdan yapacağız diye bir kaide yok. Farklı örnekleri ne kadar çok çoğaltırsak bilgiyi daha hızlı öğrenmiş oluruz.
Buradan da takip edebilirsiniz. Televizyona zaten bağladığınızda bunu sanki e, akıllı tahtaymış gibi oradan defterine geçirmek çok da zor değil. Bu konuda hassasiyet gösterelim ve defterlerimize yazmaya özen gösterelim. Cep telefonundan atma işini bırakalım artık. Şimdi bakıyoruz. Bu yirmi dokuz, bu otuz, bu da otuz bir. otuzdan önce gelen yirmi dokuz, sonra gelen otuz bir. Şimdi dokuz. dokuzdan önce gelen kim? sekiz. sekizden önce gelen kim? yedi. dokuz. Sonra gelen on, on bir. kırk iki. Sonra gelen kırk üç, kırk dört, kırk beş. Önce gelen geri sayıyoruz. kırk bir, kırk, otuz dokuz. Bunları da defterlerimize yazacağız. Tamam mı? Bunlar da defterlerimize güzelce yazılacak. altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, geri gidiyoruz. altmış iki, altmış bir, altmış, elli dokuz, doksan. Ay pardon, buraya seksen dokuz yazacaktım. Buraya doksan bir. Geri giderken geri gitmeye alıştım. doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan, seksen dokuz, seksen sekiz, seksen yedi, seksen altı, seksen beş, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, yirmi dokuz, otuz, otuz bir. Evet, şimdi bu kadar yaptık bunlardan.